This is our night. Because tonight is match night! It is the now.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün First Touch'ta Analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda 1 saatlik uzun bir video çekmiştim. Onu izlemediyseniz hemen kartlardan onu izleyebilirsiniz veya da kanalıma gidip videoyu bulabilirsiniz. O videoyu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Çünkü ne olaylar oldu ne olaylar. Orada neredeyse 6-7 maç falan yaptık. Bir sürü olaylar oldu. Olayları takip etmek için ve kaçırmamak için kanalıma abone değilseniz abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim butonunu kesinlikle açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Bu sayede yeni videolardan anında haberdar olup tüm olayları takip edebilirsiniz. Şimdi en sonki videomuzda en son hangi maçı yaptık hatırlamıyorum. Çünkü bir sürü maç yapmıştık dediğim gibi. Süper Lig'de şu anda 18 puanla lideriz. Puan tabloyu bu şekilde gösterelim. Göztepe'yi 4-0 yenmişiz. Avrupa'da maça çıkmıştık. Avrupa'daki de maçımızı da yenmişiz 3-0 ve şimdiki maçımızda, ilk maçımızda UEFA Avrupa Ligi'nde olacak. Direkt lafı fazla uzatmadan maçımıza gidiyoruz ve her iki takıma da yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Rakip Starsborg. İlk Avrupa maçımızı gayet rahatlıkla yendik. İkinci Avrupa maçında deplasmandayız. Gameiro falan var. Gameiro tanıdık bir isim. Transfer listesi açık mıydı? Değildi değil mi? Transfer dönemi açıksa bir şey yapmam lazımdı benim. Bir oyuncu almam lazım. Gonzalo Higuain. Higuain geçmedi. Şu Robert'i satmamız lazım. Robert çekti. Oğlum niye çekemiyor? Ters bir vuruş. Mesut direkt. Higuain takip etti ama savunma uzaklaştı. Orada ters bir vuruş. Transfer dönemi açık değildi değil mi gençler ya? Hiç dikkat etmedim. Ama doğru, açık değildi. Çünkü geçen videoda kapatmıştık. Robert, Gonzalo Higuain gördü. Geçmedi top. Higuain tekrar verdi. Elif Elmas. Elif Elmas kalecinin çıkışını gördü. Aşıttırdı. Robert. Robert dışarı. Robert nasıl kaçar o gol? Kalecinin müdahalesi Robert. Sol ayak direkten dışarıya çıkıyor top. Dakikalar 20. Etkili geldi TepeLi Spor. Yararlanamadı pozisyondan. Robert Mandžukić'in önüne doğru savunma araya girdi. Uzaklaştıramadı savunma. Mandžukić aldı. Mandžukić. Nasıl bir pas lan o? Öyle pas verebiliyor musun sen? Ahalu. Taç bizim olması lazım. Aynen. Ömer Toprak araya girdi ama kaptırdı topu. Ömer Toprak aldı. Higuain dönemedi Higuain. Mandžukić'in presi. Aldık o topu. Mesut vurdu, kaleci ve kornel.
Mesut Özil, gole yaklaştık. Şimdi Elif Elmas arka direğe doğru savunma uzaklaştırdı. Kim Min-jae, dakikalar 35, henüz gol sesi çıkmadı maçta. Gameiro ile geliyor. Takımın ismini unuttum yine. Rıdvan Yılmaz'dan Higuain'e, Higuain döndü. Higuain attı çalımını. Diğer ikinci oyuncudan sıyrılamadı Higuain. Gameiro. Bellegarde aldık topu. Şimdi Ömer Toprak. Özil'e hızlı bir top. Gameiro. Bellegarde. Top yine bizde. Mandzukic ve ilk yarı bitti. İlk yarıda gol sesi gelmedi. Hangi ülkenin takımı ki bu? <laughs> Her neyse. Şimdi Robert Higuain'e doğru. Higuain. İki takımda da bizde Higuain var biliyorsunuz. Bu serimizde var. Bir de kaleci kariyer serimizde var Gonzalo Higuain. Orada hiçbir işimize yaramıyor. Bu arada hatasını telafi etti. Burada en azından işimize yarıyor. Orada hiçbir işimize yaramıyor Gonzalo Higuain. Nuri Şahin'le geliyoruz. Nuri Şahin. Ah be, ilk bastığında basmadı. Bassaydı çok güzel bir orta açacaktı. Mikrofonu kapatmamak için elimi uzak tutuyorum. O yüzden tam basamıyorum tuşlara. Dakikaları 60. Maçta gol sesi yok şu ana kadar. Elif Elmas. Riskli bir pas. Riskli, riskli. Özil aldı. Roberk geçmedi. Robert geçse kaleciyle karşı karşıya kalacak Mandzukic. Ama top geçmedi. Elif Elmas'tan Mandzukic'e. Mandzukic yetişebilir mi? Mandzukic yetişti ona Mandzukic. Mandzukic açtı. Kimse yok orada. Kimse yok. Kimse yok. Olsa güzel bir gol izleyebilirdik. Rıdvan Yılmaz'dan Higuain'e, Higuain'den Mandzukic'e, Mandzukic. Beklemiyordum. Çıkmadan geçebilir mi Robert? Yetişemedi. Dışarıdan çevirdi Robert topu. Maçta gole yaklaştığımız anlar, dakikalar 80. Durum 0-0. Higuain, Mandzukic, Roberto Mandzukic, Mandzukic açtı içeri, Marçal'a savunma araya girdi. Oğlum berabere kalamayız lan. Bu takımla berabere kaldık. Rakibi küçümsersen olacağı bu. Ömer Toprak, Mesut Özil gördü Mandzukic'e. Mandzukic artı verilmedi. Son bir şans Roberto Mandzukic. Özil'e, Özil aldı. Higuain, Higuain.
Gonzalo Higuain son dakikada, son atak. Maç bitecekti. Son şans. Gonzalo Higuain, Mandzukic diyecektim. Artı verilmedi. Maç bitti. Son şansımızı kullandık. Son dakikada gelen golle 3 puanı sahip oluyoruz deplasmanda. Zorlu bir deplasmanda maçın adamı Mesut Özil seçilmiş. Şaşırdım. Higuain son dakika golünü attı ama o olur diye düşünmüştüm ama şimdiki maçımız Fatih Karagümrük ile olacak. Bu maçı geçeceğim. Geçeceğim. Bir ne olacakmış bakalım. Hemen şu oyuncularımızı iyileştirelim ki maçı geçeceğimiz için düzgün bir performans sergilesinler. Fatih Karagümrük rakibimiz. Büyük ihtimal yenileceğiz. 1-0 yendik. Tamam. Beşiktaş da yendiği için hemen arkamızda takip ediyor bizi. Böyle zorlu maçları yapmak istiyorum. Rakibimiz Hatayspor. Hatayspor'u da geçeceğim. Yeneriz. Umarım. 2-0 onu da yendik. Beşiktaş yine yendiği için bizim 3 puan arkamızda takip ediyor. Beşiktaş şu anda birinci sıradaki yerimizi koruyoruz. Şimdiki maçımız Keşle ile olacak. UEFA Avrupa Ligi'nde iyileştirmeyeceğim. Direkt maça gideceğim. Direkt maça gidiyoruz. Yine Avrupa maçları Keşle FC karşısında. Bu maç ne gibi zorluklarla bizleri bekliyor. Bu sefer kendi evimizdeyiz. 3 puanı almak istiyoruz. Şimdi Roberto Mandzukic. Mandzukic deneme 1-2-3 yapacağım. Kaleci. Yapmasaydık iyi olabilirdi ama yapmak istedim. Elif Elmas Nuri Şahin'e verdi pası. Nuri Şahin. Bu ne şimdi? Nuri Şahin. Kötü başladık. Olsun. Olsun, kötü başladık ama Marçal indirdi Robert'e. Robert sıyrıldı rakibine Higuain. Higuain'den Mandzukiç'e. Mandzukic gidiyor. Roberto Mandzukic. Mandzukic! Golü buluyoruz. Dışarı çıkacak sandım. Direkten içeri giriyor top işte. Robert vurdu Higuain'e. Higuain verdi Mandzukic'e. Mandzukic köşeye vurmayı tercih etti. Direkten içeri giriyor top ve 1-0'a geçiyoruz. Keşle FC karşısında. Kendi evimizde Mandzukic. Robert kalecinin üstüne vurdu. Atak devam ediyor. Taçı uzaklaştırdı savunma, taç kullanacağız. Marçal uzun bir taç atışı kullanacak. Özil çıkarttı. Özil çıktı top. Çıktı. Avut. Dakikalar 16. Erken gelen golle 1-0 önde TepeLi Spor. Ta o adamı yönlendireceğine. Şimdi Roberto Mandzukic. Gonzalo Higuain. Higuain'den Mandzukic'e. Mandzukic kontrol edemedi Mandzukic. Yorgunluktan topu tutamadı bak.
Mustafa. Americano mu? Robert verdi Higuain'e. Aliyev var karşısında. Higuain devam etti. O topu aldı. Robert'e. Robert 2 oldu. 2-0. Muslera. Ha, ben de bizde Muslera mı var diyecektim. Dakikalar 30. 2-0 öne geçiyoruz Keşli FC karşısında. Kendi evimizdeyiz. Godibay. Godibay aldık o topu. Tekrar aldık. Muslera adamsın, devam. Offside. Muslera. Kalesine gelen topu, ilk topu kurtarmayı başardı. Fernando Muslera taraftarın sevgisini böyle böyle kazanıyor. Nuri Şahin'e doğru. Nuri Şahin alabilir mi? Alamadı o topu. Salahli. Salahli verdi pasını. Mesut Özil hızlı bir şekilde koştu ve aldı topu Mesut Özil. Aferin. Amir Kanov. Kim Min-jae aldı Higuain'e. Higuain'den Elif'e. Elif tuttu topu Elif. Elif verdi Mandzukić'e. Offside. Bir an offside yok diyecektim ama offside yakalanıyor. Roberto Mandzukic. Offside'den gol yediğimiz için bilmiyorum artık offside sistemi nasıl bunun. Geçen videomuzda, o 1 saatlik videomuzda offside'den gol yemiştik. O yüzden <laughs> offside sistemi nasıl işliyor hiç tahmin edemiyorum. Amir Kinov, Mesut Özil aldı onu. Mustafa, Marçal, Akundov, Kim Min-jae kayarak müdahale yapmak istedim ama olmadı. Aldık. Aldık. Çıktık şimdi. Robert nereye koşuyorsun yavrum? Mandzukic niye adamla iç içesin ya? Yap koşunu. Akundov. Aldık. Daha video çekili 12 dakika olmuş lan. Niye bu kadar az sürdü? Bir daha aldık. Tekrar kaptırdık. Faul yapıyoruz bu sefer. Mesut Özil faul yapan isim. Mandzukic pres yapıyor. Bir maç daha yapacağım. 3 maç yapmış olalım bu videoda. Hatta normal 2 maç yaparım diyordum. 15 dakika falan sürer diyordum da daha 13 dakika oldu. Bilmiyorum. Az konuştum girişte acaba. O yüzden olabilir. Nuri Şahin, Gonzalo Higuain, Robert sen hızlısın. Robert koş. Robert sen hızlısın. Higuain'e verdi. Higuain yetişebilir mi? Higuain yetişti. Higuain beklemeden vurdu. Kalecinin üstüne dönen top. 3 oldu. Gonzalo Higuain takımının 3. golünü atıyor ve 3-0 öne geçiyoruz. Dakikalar 73'ü gösterirken Gonzalo Higuain'in attığı golle Mandzukic araya girdi savunma. Dakikalar 74. Yani Yine faul yapmışız. Ben bunu anlamıyorum. Neresine faul yapıyoruz ya? Adamlar bizi kayıyor, faul vermiyor. Biz dokununca direkt faul vermeye başlıyor. Mandzukic. Mandzukic. Gördüm onu. Elif Elmas'ı çok güzel gördüm. Elif Elmas. Offside yok. Elif. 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 Ya az daha gidebilirdim de. Kim Min-jae ne yapıyorsun? Akundov. Nurşahin. Aliyev. Aldık o topu. Tekrar aldık. Özil'e doğru. Olmadı. Akundov. Aldık tekrardan. Alıyoruz da bir şey yapamıyoruz. Robert karşı karşıya 4 oldu. Robert. 90. dakikada gelen gol 4-0 yapıyor durumu ve maç bitti. Maçı kazanıyoruz. 4-0 kazandık. Şimdi lig maçını falan geçelim mi? Geçelim ya. Bu maçı da geçiyoruz. 3-1 yeniyoruz. Tamam. Fenerbahçe 3. sıraya yükselmiş. Galatasaray'da 4. sıraya yükselmiş. Başakşehir düşmüş. Trabzon'da hala aynı yerinde duruyor ve Frankfurt. Frankfurt istiyor. Yok ya. Frankfurt'a neden gideyim ki şu an? Gerek yok. Frankfurt'u reddediyoruz. Şimdiki maçımız Bursaspor. Bizle beraber yükselmiş. Bursaspor maçında 1-0 yeniyoruz. Beşiktaş yenilmiş. Değil mi? Beşiktaş Trabzon 5-0 yenmiş. Beşiktaş 4-1 yenilmiş. Fenerbahçe Galatasaray'ı yenmiş. Şu anda 6 puan fark var. İkinci Beşiktaş ile aramızda, bu gayet güzel. Şimdiki maçımız Atletik Bilbao ile. Atletik Bilbao maçında hemen şöyle puan durumuna göre geçeceğim. Şu anda 3 puan fark var Atletik Bilbao ile aramızda. Geçebiliriz ya. Geçelim. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Bu maçı da geçiyorum. Ve 1-1 beraber kalıyoruz. Gayet güzel yerinde. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun gençler. Umarım ana ligim serisini beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda maçımız Beşiktaş ile olacak. Kendinize iyi bakın. Yeni bir video görüşmek üzere. Bay bay.